Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Sabah ulusal medyanın tamamında ve aynı zamanda internette birçok sitede Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın doların artışı ile ilgili yaptığı konuşmayı dinledim. Ve YouTube haberleri yapan bir kanal olarak bu haberi yayınlamayı düşündüm. Çünkü çok önemli şeyler söyledi Cumhurbaşkanı. Konuşmada ben kısa versiyonunu yaptım. 6-7 dakikalık, 7 dakikaya düşürebildim. Hiç sıralamasını bozmadan Cumhur İttifakı'ndan tarihi açıklama ismiyle MRX İslam TV olarak yayınladım. İlginç bir şey oldu. Şimdiye kadar benim yayınladığım haberleri kendi telefon listemden yaklaşık 500 kişiye de atıyorum. Bunların böyle bana dönüş süreleri ve dönüş isimleri çok ilginç oluyor. Ben bu haberi attıktan sonra birden çok kafa isimler bana dönmeye başladı cep telefonumdan. İşte bir tanesi dedi ya ben bunları duymak istemiyorum, kapat. Öteki dedi ya Türkiye nereye gidiyor sen ne diyorsun falan. Bunlar önemli isimler. Ekonomi dünyasının içinde olan isimler. Ve böyle telefonlarla görüştük. Sonra daha ilginç bir şey oldu. Bizim o 500 kişi normalde böyle bir habere efendim en fazla bir çok küçük rakamlarda tıklıyordu. Birden korkunç şekilde bizim bu ilk Cumhur İttifakı'ndan tarihi açıklama haberimiz tıklandı. Ve ben de konuyla ilgili olarak ikinci bir video çekeyim istedim. Şöyle, saat 11'den sonra gündem olduğu gibi kaldı. Dolar kur olarak olduğu gibi kaldı. Efendim, bu konuşma sanki hiç yapılmamış gibi şu anda birçok siteye girdiğiniz zaman bunun tekrar aynı konuşmayı bulmakta zorlanıyorsunuz. 17.50'lerde dolar dondu, piyasada haberler dondu ve bu benim bu televizyonda milat olarak verdiğim bir haberdi. Çok fazla tıklandı ve bütün haberler dondu. Dolayısıyla ben de şöyle düşünüyorum. Demek ki şu anda çok önemli şeyler konuşuluyor, çok önemli şeyler oluyor. Çünkü Cumhurbaşkanı konuşmasında çok önemli açıklamalar yaptı. Faizle ilgili çok önemli açıklamalar yaptı. Birçok manşette önce hemen Erdoğan piyasalara yangın döktü diye çıktı. O yangınla beraber doların yükselmesi lazımdı. Fakat dolar olduğu gibi duruyor.
İlginç şeyler yaşanıyor. Bunun arkasından daha farklı olaylar, daha farklı işler gelecek diye düşünüyorum. Biz kanal olarak bir siyaset kanalı değiliz. Halkla beraber olan, onun içerisinde yaşayan bir Müslüman olarak işte bu kanalı açtık. Bu yüzden ismini MRX İslam TV koydum. MRX, Mr. X bilinmeyen demek. Öyle istedim ki bu televizyon kanalında insanların önemi olmasın, onların fikirlerinin, düşüncelerinin ve gerçeklerin önemi olsun. Böyle de yapmaya çalıştık. Siyasi işlere bulaşmayacaktık ama bu bizim ülkemiz için çok önemli bir konuşma. Ve bu bir milattı benim anladığım kadarıyla. Dolayısıyla ben o manşette bu haberi verdim ve çok ilginç şekilde benim haberim birden feci halde tıklanır oldu. Artarak devam ediyor ve piyasa donmaya devam ediyor. Bunun arkasından inşallah memleketimiz için hayırlı neticeler olur. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Selamünaleyküm.